Önce ellerini yıkıyorlar. Bir leğenin içinde. Çünkü ellerin ıslak olması lazım. Yoksa nshima elinize yapışır. Elinize yapışmaması için eller yıkanıyor. Herkes elini buraya daldırıyor. Ailedeki herkes ellerini ıslatıyor. Ondan sonra şimayı tutmaları için. Yoksa şimayı tutamazsın. Şimdi gördüğünüz gibi alıyor. Evet. Sostan bir kaşık daha ilave ediyor tabağına. Şimdi biraz da yeşillik koyacak birazdan. Eğer varsa et veya varsa balık, tavuk eti neyse o etten de konur tabağa. Biraz da yeşillik ilave ediyor.
Chengizi.
Evet. Gördüğünüz gibi tabağa yeşillik de ilave etti.
Nshima, nshima, nshima.
Gördüğünüz gibi kardeşi de aynı şeyi yapıyor.
Chicken, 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 chicken.
Ellerini ıslatıyorlar.
Bang, bang, bang.
Herkes burada ellerini ıslatıyor. O da yeşillikten, etten ve e, domates sosundan alacak aynı şekilde.
Get more chicken.
Bakınız nasıl oluyor. Aldı biraz nshima elinde. Nasıl sıkıyor elinde. E, bu şekilde yeniyor.
Chicken.
Sensin.
Cooking, cooking.
Yani kaşık, çatal falan kullanmıyorlar.
Beni göster biraz da ya.
Bunu şimdi belgesel çekiyorum. Şöyle yeşillikten bir parça alıyor. Nshima ile birlikte onu da yiyor. Yeme şekli böyle.
Hani böyle görünüyor.
Bizim için çok değişik bir şey.
Rahim eating good.
Fakat onlar için çok normal ve sık sık yaptıkları bir şey.
Leğen görünüyor mu su leğeni? Burası.
Onlara oldukça lezzetli geliyor ve bunlar bunun için bayılıyorlar.
Kupika kwa msima.
Bize biraz ilginç
Her gün.
Natanda tulonde four hours ndeyana.
ve değişik geliyor ama sos gerçekten güzel ama sosu ve yeşilliği güzel de nshima tatsız bir şey.
Hmm.
Mm.
Tabii gerektiğinde tuz ilave edebilirsiniz ama nshimaya tuz ilave edilmiyor.
Tabankopesana.
Evet. Yeşillik, biraz sos. Hop, afiyet olsun.